Ilık bir su gibidir içimde yalnızlığım. Yalnızlığım ruhumda uzak bir ses gibidir. Her sabah ufuklardan mavi şarkılar gelir ve her sabah ürperir içimde yalnızlığım. Bu dünyadan bir Fazıl Hüsnü Dağlarca geçmiş. Öze dokunmuş, sözle anlatmış. Henüz 10. sınıfa gidiyordu. 500 kafiyelik bir şiir yazmaya koyuldu, sırf denemek için kendisini. Şiir sevdasına daha o zamandan tutulmuştu. Basılan ilk şiiri de o döneme tekabül ediyordu. İstanbul dergisinde şiirini kağıdın üzerinde görünce bunun son olmayacağını anladı. Liseden sonra girdiği harp okulunda kendi parasıyla ilk kitabını bastırdı ve sonra hiç durmadı. Çünkü onun için sonsuz olmanın tek yolu çok çalışmaktı. Yazdığı her şiirden sonra 100 sopa yemeye razıydı. İki parmağımla bir gözüm kalsın yeter diyordu. Yazmak için iki parmak, okumak içinse bir göz. Ve ardından gelenlere şöyle seslendi. Evvela 50 kalın defter almakla başlayacaksın işe. Tam tamına 50. Her bir defterin ilk sayfasına aruzun ve hecenin bir veznini yazacaksın. Baştan sona bütün sayfaları o vezne uygun şiirle donatacaksın. Her bir mısra bir mezar taşına yazılacak özende olacak. Ondan sonra o defterleri kendi elinle yakacaksın. İşte o zaman şiir yazmaya başlayabilirsin. Benden sana ne kalabilir? Düşüncelerim değil, o usun. Çiçeklerin değil, o doğanın. Yapıtların değil, o yeryüzü toplumunun. Solukların değil, o özgürlüğün. Benden sana sevgim kalabilir. O kimsenin değil, o senin. Velhasıl bu dünyadan bir Fazıl Hüsnü Dağlarca geçmiş. Öze dokunmuş, sözle anlatmış. Dilini iyi bilmiş, kendi dil bilgisini var etmiş. Ve tüm iyi edipler gibi o da zamana dayanmış.